Tiroid bezinin salgıladığı hormonların az ya da çok olması vücudun dengesi açısından önemli. Örneğin tiroid hormonu yetersizse depresyon kaçınılmaz.
Tiroid hastalıkları ülkemizde pek çok kişinin yaşadığı en önemli sorunlardan. Özellikle Isparta, Burdur ve Doğu Karadeniz bölgesinde yaşayanların büyük bir bölümü tiroid hastası. Tiroid boynun ön yüzünde küçük bir bez. Metabolizma bu bezden soruluyor. Tiroid bezinin az çalışmasına hipotiroidi, çok çalışmasına da hipertiroidi deniyor.
Hipertiroidi söz konusuysa hastanın bir aşırı aktivitesi söz konusu, ellerinde titreme söz konusu, uyku bozuklukları söz konusu. Tiroid bezinin yetmezliğinde ise hastada işte böyle bir halsizlik, kendini bitkin hissetmesi, yani böyle ben işte halsizim, dünyayla ilgim azaldı şeklinde ve bu tablo kendisinde de gerçekten sonradan psikolojik bir depresyona yol açabiliyor.
Deride kuruma, saç dökülmesi, çarpıntı, ellerde titreme, nedensiz kilo alma ya da verme, hareketlerde yavaşlama, uyku hali ve unutkanlık hastalığın başlıca belirtileri. İlaç tedavisiyle tiroid bezi normal bir düzeyde hormon salgılar hale getirilebiliyor. Salgılama sorunu dışında tiroid bazen büyüyebiliyor. Buna da guatr deniyor. Tiroid bezi üzerinde bir ya da birden fazla nodül olabiliyor.
Eğer hastada nodül varsa, özellikle erkek hastalarda tek nodül yüzde yirmi beş oranında e, kanser riski var. Hanımlarda da yine yüzde yirmilere varan bir kanser riski var. Multinodüler dediğimiz birden fazla nodüllerde de kanserleşme ihtimali var.
Tüm bunları göz önüne aldığımızda tiroid bezini yılda bir kez kontrol ettirmekte fayda var.